Çok önemli bir ödevim var ve zaten onun için de konsantre olmam gerekiyor. Yarına kadar bu işi bitirmeliyim. Ya ne yapıyorsunuz?
Ah.
Özel güç.
Hayır.
Ya çok önemli dersim var. Siz niye buradasınız ya? Gider misiniz?
Bak dayı, kızın ödevi varmış, gel buraya.
Evet, burası da tamam.
Demek öyle.
Aa, ama yeter ya. Ben burada ödev yapmaya çalışıyorum.
Kızı niye rahatsız ediyorsun? Ödev varmış, al sana. Git gel gidelim. Al sana.
Ne yapıyorsun sen ya? Kapatın şu müziği.
Hayır. Dedim sana kız ders yapıyor diye. Gel lan buraya buraya.
Yok yok, benim bunlardan kurtuluşum yok. Aklıma bir fikir geldi. Aa, ben bunu unutmuşum. E şimdi de çok ödevim var. E neyse, ben sonra bulurum bu hazineyi.
Hazine. Hazine mi?
Evet ama bahçede kim bulur ki bir hazineyi?
Ben bulurum.
Hayır, ben bulacağım.
Ben bulurum.
Ben bulurum, ben daha büyüğüm.
Ya susun.
Ben bulurum.
İkiniz de bulacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Hem iki kişi bulursa belki şansınız daha büyük olur.
Tabii tabii, sen haklısın.
Kürekleri getirdim de. Al sana.
Küçüğü daha iyi oldu. Ben daha az kazarım.
E hadi bakalım çocuklar. Şansınız bol olsun.
Tamam hadi gidelim. <laughs> Evet, beş adım. bir, iki, üç, dört, beş. Ee, evet, çit ve burası.
Kayalık burada.
Heh, burayı kazacağız. Sen kaz. Sen kaz. Daha hızlı olamıyor musun?
<laughs> Burada hiçbir şey yok.
Aa bak burada bir şey yok. Ah. Acaba sahte bir şey mi verdi bize? Dur gel gidelim. Haydi gel gidelim.
Evet, neredeyse ödevim de bitiyor.
Sen bize sahte haritayı mı verdin?
Hayır. Ee, e siz bunu ters tutuyorsunuz. Al. Bak git oralarda bir yerlerde aramanız gerekiyor onu bir kere.
Ha, tamam.
Galiba buraya gitmemiz lazım.
Dur dur. Talimatlara göre. Ha, tamam. iki yüz doksan adımmış. Tamam sen sayarsın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, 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 iki yüz doksan beş, iki yüz doksan altı, iki yüz doksan yedi, iki yüz doksan sekiz, iki yüz doksan dokuz. Burası kaz. Daha hızlı kazsana.
Kazamıyorum.
Kaz. Dur yardım edeyim bari. Boş ver sen kaz. Evet. Daha hızlı, daha hızlı. Hadi kaz.
Zengin olduk.
<laughs>
Özel dansını yapmalıyım.
Çok seviyorum. Benim olacak.
Nasıl ya? Siz hazine mi buldunuz?
Evet. Bak. Ya.
Ya.
Ben onları şaka diye vermiştim. Ee, tamam ben size zaten haritayı vermiştim. Yarısı benim.
Yü.
Yok.
Yü.
Vermeyin. Sen bize yardım etmedik. Biz kendimiz bulduk, kazdık.
Ama ben ödev yapıyordum. Ödevimi yapmak zorundaydım.
İyi iyi tamam al. Sana burun vereyim bari.
Ee, bu plastik.
<laughs> Ne oldu?
Neyse, en azından ödevim bitti. Hoşçakalın. Durun, kaçmayın.